Oğlum Tapir, ben var ya çok ciddi bir şekilde korkuyorum. Bu Nihal'e kesin bir fenalık yapacak bana. Belki sıra ona gelmiştir ha? <laughs> zekalı ne pörtlettiriyorsun hayvanın gözünü? Zaten korkuyorum diyorum sana. Oğlum ben şaka maka yapmıyorum. Son zamanlarda erkeğe şiddet olayları ne kadar arttı farkında değil misin? Şaka mı bu? Bak hele şaka mı diyor ya? Şaka yapmıyorum oğlum. Ben en iyisi bu gece de sende kalayım. Ben de mi? E ben zaten başkasında kalıyorum. Lan <laughs> <Tamam> ya başkasında. <laughs> Anam <laughs> ne oluyor lan? Yenge fena olmuş ha. Lan sus var ya pantolonu gösteren tüy yapıştırırım kafana. Köpek. Lan, nihale. Lan, gel lan buraya. <laughs> lan. Ay canım gene mi sen? Kim lan bu herif? Ay ne bileyim ben be taktı bana. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Manyak psikopat ne yapıyorsun? Ay aslanım, canım. Sen rahatsız falan mısın? Ne istiyorsun sen benden? Ha? Ne mi istiyorum? Bir şey istemem. Ne isteyeceğim? Öldürmek istiyorum. Gebertmek istiyorum. Kim lan bu adam? <laughs> ağır ol bakalım birader. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Ana, ağır ol filan. Var ya ağzını izini kırarım senden. Ne diyor lan bu? Kim lan bu? Gel lan sen bu tarafa. Ay! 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 Yeter be! Ne yapıyorsun? Ne mi istiyorum lan bir çakarım bir de yer çakarım. Aa! Böyle mi mesela? Alın, Bittiniz misin? Öldünüz oğlum Cezayir, öldünüz. Alın, bak hala hala konuşuyorum. Anam! Hala canım sen bak, akıllanmayacak bak, mısın canım? Canım anam! akıllanmayacak mısın? Akıllanmayacak bak, mısın? Ni hale bitti sen. Lan <laughs> oğlum yavaşacak yavaş ya. Tamam işte iyileşiyor demek ki abi. o be. O kaşındanca söylenmiyor muydu? Lan kötü. Ben adama burada moral veriyorum. Sen ne yapıyorsun? O yardımcı yardımcı. He demek ki geçiyor o zaman acıdığına göre. Ah oğlum yavaş lan. Ya Kuba tabi yanlış anlama da yenge seni çok fena marizlemiş vallahi ya. Yenge çıldırmış olmalı ya. Ya yengeyi geç şimdi başımıza bir enişte çıktı Enişte mi? He. La oğlum tapir niye her şeyi söylüyorsun boş boğaz? Ya neyin paniğindesin arkadaşım? Sokak ortasında güpe gündüz ağzını burnunu dağıttılar senin, Herkes gördü. Bak tapir sus bak sus bak tapir ağzı yüzünü kırarım ha. Her şeyi ne söylüyorsun oğlum? Bir daha diyor lan. Anam! <laughs> oğlum arıyorlar. Kim enişte mi? Eniştesi oğlum yenge. Allah'ım alıştı galiba. Yine dövmek istiyor bu beni. Açmayacak mısın? Pişek yiyorsa sen aç. Nereye açıyorsun? Yok beni de yemiyor yani açamayacağım. Ben açayım mı oğlum? Al. Ya oğlum açmayın lan. Vallahi açtığın anda bak 30 saniye sonra kan gövdeyi götürür burada. Gelir biliyorum ben. Canı demek ki beni yine dövmek istiyor bunun belli. Vallahi sizi tebrik ediyorum. Ben de tırstım ya sonunda. Helal olsun size ha. Allah'ım Allah'ım ya. Niye cevap vermiyor? <laughs> Yoksa yanında başka karılar mı var acaba? Bak ne yapalım biliyor musun? Oğlum bu gece ışıkları kapatalım. Sessiz sakin çıtımızı çıkartmadan oturalım şurada. Ne var ya? Kapat şu ışıkları beşer ya. Tabii der çağıralım. <gülüyor> I see <laughs> şey değil mi? Ne? I see people. Hazır ışıklar kapanmışken. O ne? İşte onu canlarsın. Oğlum siz manyak mısınız ya? Şu ışıkları kapat beşer bak hem elektrikten tasarruf edersin. Senin iyiliğin için söylüyorum ben <laughs> Siz benim başıma bela mısınız? Siz siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Allah Allah her gelen bir şey diyor söylüyorum. Ya şu uzak tut gözüme gözüme sokma ya korkuyorum diyorum sana. Anam meşgule verdi. pü boyun posun devrilsin değil mi kubatım? Ben Hayır yok.